Sıcak Haber devam ediyor. Sıcak Haber'in bu bölümünde biz de Türkiye-Almanya ilişkilerini, son dönemde yaşanan tansiyonu, yüksek konuları masaya yatıracağız. Biraz önce Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da değindi. Stüdyo konuğumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanı Mustafa Yeneroglu ile birlikteyiz. Öncelikle Sıcak Haber'e hoş geldiniz diyelim efendim. Sağ olunuz.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Tam konu da denk geldi gerçekten.
Evet.
Ee, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu dün aslında neticelenen e, bu üs kriziyle ilgili soruya yanıt verdi. Aslında bizim teklifimizdi dedi. E, NATO'ya bırakmıştık. Son Merkel-Erdoğan görüşmesinde, NATO zirvesinde Cumhurbaşkanı e, İncirlik'i uygun Türkiye'nin görmediğini ama Konya'nın uygun görüldüğünü söyledi dedi ve bu şekilde tarih belirlendi. E, bir heyet gelecek artık Konya'ya, oradaki Alman askerlerini ziyaret edecek. Bu krizden başlayalım dilerseniz biz de. E, bu krizle birlikte ilişkilerde son dönemde seyreden çok farklı e, ihtilaflı konu var. Yani bir olumlu sürece giriliyor diyebilir miyiz?
Olumlu sürece girilebilmesi için Türkiye'nin temel hassasiyetleri Almanya tarafından ve A B ülkeleri genel olarak A B politikası olarak dikkate alınması gerekiyor. Bu konuda daha aslında yani e, yolun başındayız.
Başındayız.
Yani bunu ifade etmek gerekiyor. Özellikle NATO üssünün ziyaret edilmesi konusu Türkiye açısından zaten hiçbir zaman sorun edilen bir mesele değildi.
Evet.
Sadece bu konuda Batı Avrupa kamuoyunu olayı maalesef çok farklı yerlere çekiyordu ve nasıl olur da Türkiye sonuçta işte böyle taleplere e, olumlu cevap vermez, hatta kendiliğinden böyle bir noktaya gelmez diye aslında Türkiye'nin egemenliğini, bağımsızlığını e, ciddiye almayan e, yaklaşım biçimini ortaya e, koyuyordu. Siyasilerin de bu konuda e, zaman zaman çok e, yadırganacak yaklaşımları söz konusuydu. Konya çerçevesinde de biz aynı şeyi bu süreçte yaşadık.
Hı hı.
E, maalesef Türkiye'nin gerçeklerini E, tamamen ters yüz ederek Avrupa kamuoyuna yansıtan, bu çerçevede de siyaseti de e, baskı altında tutmaya çalışan bir kamuoyu söz konusu. E, bu bağlamda değerlendirmek gerekiyor gerginliklerin önemli bir bölümünü.
Evet.
E, İncirlik konusuna gelince de İncirlik zaten NATO üssü değil. Ancak Konya NATO üssü.
Evet.
Dolayısıyla NATO çerçevesinde bir çözüm bulundu. Alman kamuoyunda bu çok da benimsenmiş bir şey olmadı. Çünkü kendileri biz istediğimiz zaman istediğimiz gibi parlamento ordusu olarak e, kabul edilmesini öne sürerek e, istediğimiz gibi kendi askerlerimizi ziyaret ederiz şeklinde bir yaklaşım içerisindeydi.
Hı hı.
Oysa e, göz ardı edilen bir husus, dünyada bütün ordular parlamento ordusu. Özellikle dışarıda operasyon e, yapıldığı takdirde parlamentonun yetkisiyle dış ülkede operasyon yapılan bir şey. Bunu genelde göz ardı ediyorlar. Bir de e, orada e, heyet içerisinde e, Türkiye'nin e, terörle mücadelesini nin karşısında duran ve P K K'yı açıktan destek veren, P K K'nın terör örgütü olduğunu göz ardı eden, P K K'nın e, paçavralarıyla görüntü veren e, vekiller var, milletvekilleri var. Yani Türkiye bu durumda bile Almanya'nın bu kendi kararına NATO çerçevesinde, ki NATO'nun değerlerine aykırı olmasına rağmen, yani bir NATO üssü NATO'nun değerlerine tamamen aykırı, NATO'nun da e, tehdit olarak kabul ettiği P K K'yı e, destekleyen milletvekilleri tarafından ziyaret ediliyor. Aslında bu Türk-Alman ilişkilerini e, tekrar gerilmesi için önemli bir sebep. Dolayısıyla E, Almanya bu noktada çok daha fazla bir hassasiyet göstermesi lazım.
Evet.
Ama bunun seçimi olduğu için, Eylül'de seçimler olduğu için iç kamuoyunun hassasiyetinden dolayı şu anda e, Türkiye'ye e, yüklemeye çalışıyor.
Evet. Şimdi bir soru da soruldu Dışişleri Bakanı'na bu konuyla ilgili olarak.
Evet.
Şimdi e, Dışişleri Bakanı da ben bu konuyu duymadım dedi ama e, ziyarete gelecek heyette yer alacak milletvekillerinden bir tanesinin e, güvenliği gerekçe göstererek Türkiye'nin bir e, garanti vermesini talep ettiği yönünde e, bir haber yayınlandığını Alman medyasında sordu muhabir arkadaşımız e, Dışişleri Bakanı'na. Böyle bir e, henüz bu haberi kendisinin e, duymadığını, haber almadığını ama e, böyle bir şeyin saçmalığından da bahsetti. Eğer böylesine açıklamalar da varsa yine bu sefer de bu ziyarette yer alacak heyetin, e, siz de ifade ettiniz, e, açıktan P K K terör örgütüne destek veren vekiller olabiliyor aralarında. Yine biz tansiyonlu e, yüksek bir sürece giriyoruz diyebiliriz zannediyorum eğer böyle açıklamalar devam edecekse.
Şimdi tabii Sol Parti'nin buradaki temel amacı Türkiye'de propaganda yapmak ve provokasyon yapmak. Bu kişi zaten devamlı bir biçimde e, Türkiye'nin e, işte e, terörle mücadelesini ters yüz eden, e, Türkiye'de e, devlet terörü uygulandığını, e, bu çerçevede P K K'nın terör örgütü olmadığını, terör örgütünün bir halk hareketi olduğunu devamlı ifade eden bir kişi. Dolayısıyla bu da bu ziyareti kendisini merkeze koymak, ön plana çıkmak için e, provokatif demeçlerle propaganda aracı olarak kullanmaya çalışıyor. Almanya iç kamuoyunda da kendini bu şekilde konumlandırmaya çalışıyor. Türkiye'ye karşı da bu gibi demeçleriyle e, provokatif bir ortam oluşturmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bu kişiyi çok fazla ciddiye almamak lazım.
Evet.
Ama biz bunu ifade ederken Almanya'da kendi milletvekillerinin e, bilateral ilişkilere zarar verecek ve bu Türkiye-Almanya ilişkilerinin bu gergin ortamının daha da gerginleşmesine vesile olabilecek yaklaşımlardan kendi milletvekillerinden uzak durması için kendisine telkinde, ikazda bulunmasının da önemli bir e, vazife olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Sürecin nasıl gelişeceğini göreceğiz.
Evet. Şimdi efendim siz tabii e, Almanya konusunda orada eğitim görmüş, e, senelerce bütün sivil toplum kuruluşlarında aktif olarak çalışmış bir siyasetçi olarak da gerçekten orayı e, çok iyi analiz edebilen isimlerden biri olarak son dönemde elbette tek konu incir, İncirlik üssüne yönelik kriz değildi.
İlişkiler gerçekten arzu edildiği ölçüde iyi gitmiyor. Siz biraz önce dediniz ki yirmi dört Eylül'de yapılacak genel seçimlerin de etkisi var dediniz. Şimdi dört milyon e, Müslüman yaşıyor. bir milyon iki yüz bin seçmen var. Türk kökenli seçmen var. Şimdi bu seçimlerin ilişkilere e, yansımasını da değerlendirmenizi isteyeceğim biraz. Sizce e, size göre e, Merkel popülerliğini son anketlerde yitirmiş gibi görünse de açık ara diğer rakiplere göre önde gidiyor ama seçimden sonra bu e, hararetli, gergin ortam yine devam eder mi yoksa artık bir durulma sürecine girer mi?
Hmm. Şimdi seçimlerden sonra e, yeni bir koalisyon e, oluşabilir. Şu anda Hristiyan Demokratlarla Sosyal Demokratlar iktidarı paylaşıyorlar. Büyük bir koalisyon söz konusu. İki büyük partinin oluşturduğu bir koalisyon. Ancak seçim sonrası şu anki anketleri e, dikkate alacak olursak e, Hristiyan Demokrat Partisi yüzde kırklarda gözüküyor.
Hı hı.
Belki bir iki puan da artırabilir önümüzdeki sürece bağlı ve Liberal Demokratlarla birlikte şu anda sekiz dokuz bandında gözüküyorlar.
Hı hı.
Bir koalisyon kurma noktasına gelebilirler. Zaten iki tarafın da aslında e, talep ettiği bu. Yani Hristiyan Demokratlar e, tercihen Liberal Demokratlarla koalisyon kurmak istiyorlar. E, sol e, grupların e, büyüğü olan Sosyal Demokrat Parti'de daha çok sol fraksiyonlarla koalisyon kurmak istiyor.
Hı hı.
E, sol e, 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 fraksiyonun güçlü olması çok ilginç bir durum. Aslında Almanya'da yaşayan e, azınlıklar açısından bakıldığı takdirde sol partilerin bu azınlıkların menfaatlerini daha fazla öncelediği bir gerçek.
Hı hı. Evet.
Diğer tarafta sağ fraksiyonunda, e, sağ muhafazakar, e, işte ekonomik açıdan liberal fraksiyonunda e, bilateral ilişkiler e, noktasında, Avrupa'nın geleceği noktasında e, daha ölçülü, daha makul politikalar ortaya koyduklarını e, görebiliyoruz.
Hı hı.
Bu sebepten dolayı önümüzdeki süreç Türkiye siyaseti açısından da mutlaka çok belirgin olacaktır. Sağ taraf e, iktidara gelirse daha çok bilateral ilişkilere, ekonomik ilişkilere işte odaklanıp aynı dış politikanın iç politikaya dönüşmemesine, yine iç politikanın dış politika malzemesi olmamasına, Almanya'nın işte güvenlik politikalarının yine Türkiye ilişkilerinde böyle öyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız ki her şey iç içe geçmiş bir durumda.
Hı hı. Hı hı. İç içe geçmiş durumda, evet.
Yani e, dolayısıyla ülkenin dış politikası aynı zamanda iç politikası, iç politikası aynı zamanda dış politikası. Çünkü bizim de orada üç milyondan fazla vatandaşımız yaşıyor.
Evet.
E, ve Almanya'nın bu noktada maalesef devlet kurumları ve kamuoyu e, araçları çok güçlü olduğu için orada olan biten birçok şeyi de bastırabiliyor. Oysa orada e, Müslümanların kurumsal haklar noktasında şu anda çok olumsuz bir noktalar. Kurumsal haklar noktasında sıfır noktalar var. Müslümanların e, kurumlarının on yıllarca temel hakları, yani anayasa tarafından belirlenmiş temel hakları e, erteleniyor.
Hı hı.
Bunun ötesinde ülkede terör örgütleri açık bir biçimde destek görüyor. Bunu Türk-Alman ilişkilerinde bunu net bir biçimde yaşıyoruz ama ben devamlı Alman tarafına şunu söylüyorum. Hollanda'da bir terör örgütü istediği gibi para toplasa, propaganda yapsa ve eylemlerini Hollanda'dan organize edip Almanya'da her gün insanların katledildiği bir ortama dönüşen bir durumla karşı karşıya kalsa, Türk Hollanda ile Almanya'nın ilişkilerinin makul bir düzeyde yürümesi mümkün mü?
Evet.
Değil.
Evet.
Bakın Türkiye iç güvenliğini e, Almanya'daki bu terör örgütleri doğrudan tehdit etmesine rağmen ve Almanya'nın kendi iç istihbarat raporlarına göre sadece iki bin on altı yılında yüz seksenden fazla terör örgütü mensubu Türkiye'de P K K adına savaşmak için Türkiye'ye gitmiş olmasına rağmen ve bu konuyla ilgili ceza hukuku çerçevesinde hem terör örgütü bağlamında hem yurt dışına çıkan teröristler bağlamında yapılması gereken birçok e, kovuşturma e, imkanı olmasına rağmen Almanya bu meseleyle ilgili üzerine düşeni yapmıyor.
Hı hı. Evet. Ya
Bu yapmadığı sürece de Türk-Alman ilişkilerinin düzelmesi mümkün değil. Eskiden bunlar, eskiden de buna benzer sıkıntılarımız vardı ama Almanya daha da Türkiye'yi edilgen olsun.
evet. Evet.
Ben istediğimi yapayım, istediğim gibi müdahale edebileyim, istediğim gibi nüfuz oluşturabileyim. Fakat Türkiye buna tepki göstermesin. Yok böyle bir şey.
Yani ikili ilişkiler açısından gerçekten değindiğiniz ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Siz de söylediniz üç milyon vatandaşımız yaşıyor Almanya'da diye. Şimdi bir de sosyolojik boyutu var bunun.
Tabii.
Orada yaşayan Türkler nasıl hissediyor? Yani e, bu kadar açıktan hem medya hem siyaset hem bütün yetkili merciler tarafından e, sömürülen bir P K K gerçeği var orada. E, bütün bunlar orada yaşayan Türklere ne hissettiriyor?
Evet.
Bu da gerçekten konuşulması gereken bir konu.
Tabii.
Çünkü artık Almanya onların da yurdu, ikinci ülkesi çoğu için.
Almanya'da bakın bu Türkiye'de e, tasavvur edilebilen bir şey değil.
Hı hı.
Türkiye'de aslında daha da Almanya ile ilgili e, demokratik normalin en idealinin yaşandığına dair bir kanaat var.
Evet.
Her ne kadar bu sürtüşmeler olsa bile. Bu tüm kesimlerde var.
Hı hı.
Oysa sonuç itibariyle evet Almanya hukuk devleti, devleti normları itibariyle refah seviyesinin de burada temel etken olması ve sosyal barışın da var olması sebebiyle çok e, iyi bir noktada. Ancak azınlıklarla olan münasebette çok ciddi problemler var Almanya'da.
Evet.
Bunların e, örneğin şu son olaylar oradaki Türk toplumunun daha fazla kriminalize edilmesi, baskı altında tutulmasını, Türk toplumuna yönelik devletin e, bu e, Türkiye'ye yönelik dili ne de itiraz eden kişiler üzerinde çok ciddi baskı var. P K K'nın terör örgütünün üzerine gidilmesi noktasında demeç veren Türk toplumunun üzerinde ciddi bir baskı var. Almanya'daki Türk sivil toplum kuruluşları istedikleri gibi rahat bir ortamda Alman devletinin e, kendi e, Türkiye politikalarına e, aykırı bir duruş ortaya koyduğu zaman kamuoyunda mutlaka baskı görüyor. Dışlanıyor, ötekileştiriliyor.
Evet.
Almanya'nın menfaatleri doğrultusunda hareket etmeleri kendilerinden bekleniyor. Ve aynı zamanda bu neye vesile oldu? Bakın şimdi siz demin e, sorunuzda onu da ifade etmiştiniz. Eskiden Türk toplumu sol partilere oy veriyordu. yüzde yetmiş civarında.
Evet.
Bugün son anketlere baktığımız zaman Türk toplumu içerisinde sol partilere oy verenlerin oranı ciddi manada düştü. Bu daha da düşecektir. Niye? Çünkü sosyalist o sol parti, sosyalist kanattaki so, e, sol parti P K K ile açık ittifak içerisinde.
Söylemlerini. Evet.
E, Yeşiller Partisi Türkiye'nin menfaatlerine aykırı ne varsa gündemde onu özellikle destekliyor. Başta Cem Özdemir olmak üzere.
Hı hı.
Sosyal Demokrat Partisi bugün terörün Türkiye'nin içinde e, terör örgütüne terör örgütü diyemeyenlerle açık ittifak içerisinde kardeş parti olduğunu beyan ediyor.
Evet.
Dolayısıyla bu konular Türk-Alman ilişkilerinde oradaki Türk toplumunu da geren ve iki arada bir derede değil. Sonuçta oradaki Türk toplumu ana vatana olan bağlılığı, aidiyeti çok güçlü bir topluluk. Bir de dışarıda yaşamış olmanın da beraberinde getirdiği bir özlem var, bir hasret var. Bu durumda da Almanya'nın kendi uluslararası gücünü, kamuoyu gücünü, medya gücünü kullanarak Türkiye'nin iç işleyişini yönlendirme konusundaki kararlılığını çok net bir biçimde görüyor. Dolayısıyla buna tepki gösteriyor.
Evet. Yani onların kendi iç huzuru ve iç barışı açısından da aslında istenebilecek ya da hedeflenebilecek bir durum değil. Şimdi son sizin kanun teklifinize geçelim dilerseniz, çok birbirine girift bütün konular zaten.
Evet, evet.
Almanya'da Göç ve Diaspora Komisyonu kurulması için bir kanun teklifi verdiniz. Ee, bu teklifin ayrıntılarını biraz paylaşalım dilerseniz. Ee, ne gerekçeyle, ne itti sizi bu kanun teklifini hazırlamaya? Çünkü konuştuğumuz konularla gerçekten örtüşüyor.
Şu anda Türkiye'de beş milyonun üzerinde yabancı yaşıyor. üç buçuk milyonu e, bunun mülteci, e, üç milyon civarında Suriye'den gelmiş, bir buçuk milyon civarında düzenli ve düzensiz e, göç çerçevesinde değerlendirilebilecek insanlar. Yani beş milyondan fazla göçmen ve dünyada hala hazırda en fazla mülteciyi barındıran ülke Türkiye.
Evet.
Diğer taraftan Türkiye'nin bir de yani göçün bir de diğer tarafı var. Gelen var, bir de giden var. Giden de diaspora. Yani şu anda Türkiye'nin diasporası, yani Türkiye'den yurt dışına göç etmiş, orada kalıcı olarak yaşayan insanların sayısı altı milyon civarında. O insanların çok ciddi meseleleri var, gündemleri var, sorunları var. Türkiye artık iki binli yılların başındaki bir Türkiye değil. Eskiden sonuçta bu insanlar e, Türkiye'ye döviz gönderiyorlardı, Türkiye'nin ekonomisini ayakta tutmaya çalışıyorlardı.
Evet.
Şu anda öyle bir noktada değil. Türkiye'nin ekonomisi ciddi manada büyüdü. Türkiye artık çok güçlü bir ülke. Dolayısıyla yurt dışındaki insanlarıyla da bağını güçlendirmesi gerekiyor. Neden güçlendirmesi gerekiyor? Her şeyden önce onların temel hakları, anayasal hakkı, yurt dışında yaşayan vatandaşların dil kültür birikiminin beslenmesi Anayasamıza göre devletin asli görevi. Diğer taraftan diaspora ile ilgilenmediğiniz takdirde oradaki ülkeler diasporayı kendi ana vatanları doğrultusunda maalesef araçsallaştırmaya çalışıyorlar.
Evet.
Bugün P K K'nın Batı Avrupa ülkelerinde bu kadar güçlü olmuş olmasının sebebi maalesef oradaki Kürt diasporasının P K K'nın e, istikametine itilmeye çalışması. Bugün özellikle Türkiye'nin e, kendi toplumsal yaralarını, sorunlarını kaşımaya çalışan ortamlar var. Alevi diasporasının bu noktada kullanıldığını görüyoruz.
Hı hı.
FETÖ meselesi üzerinden de e, yine Türkiye'nin iç işleyişine müdahale olanaklarının yoğun olduğunu çok net bir biçimde görebiliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu insanlara Türkiye ilgilenmediği takdirde bu Türkiye iç güvenlik bedeli olarak geri dönüyor. Bunları bir kenara bırakalım. Aynı zamanda Türkiye e, beyin göçü noktasında ciddi olanaklara sahip olan, dünyada Kanada gibi, Fransa gibi, Almanya gibi ülkelerle rekabet edebilecek potansiyele sahip bir ülke. Ama biz bu potansiyeli bugüne kadar arzu edilen düzeyde kullanıldığımızı iddia edemem.
Hı hı.
Dolayısıyla bu konuda öz eleştiri de yapmamız gerekiyor.
Evet.
Bu sebepten dolayı Türkiye'de göç ve diaspora politikaları bir bütün olarak kurumsallaştırılması gerekiyor. Bunun yasama boyutu var, yürütme boyutu var. Yürütmede de şu anda Göç İdaresi, İçişleri Bakanlığı bünyesinde Göç İdaresi seviyesinde olan e, genel müdürlük e, mutlaka e, stratejik e, bir e, alan olarak değerlendirilip siyasi vizyon ortaya koyabilecek bir e, doğrultuda güçlendirilmesi gerekiyor. Yani Türkiye'de bir bütün olarak göçün gelen kısmı ile ilgili bakın insanlar topluma kazandırılması gerekiyor.
Hı hı.
Katılımları artırılması gerekiyor. Burada kalıcı olarak yaşayan insanlara güçlü bir biçimde Türkçe öğreten mekanizmalar oluşturulması gerekiyor. Aynı zamanda Türk toplumunda bu, bu gelenleri kabul edebilmesi için.
Evet, Almanya'da yaşanan ne varsa, Türk, Türklerin, oraya giden Türklerin yaşadığı ne varsa burada benzer bir durum bizim için de belki önümüzdeki süreçte e, başımıza gelecek. Bunu şimdiden denetim altına almak lazım. Bunun için adımlar atılması lazım diyorsunuz. Peki şimdi bir de süremiz azalırken şu konuyu da geçmek istemiyorum. Yani bu ihtilaflı konular, tartışmalı konular, Almanya-Türkiye ilişkilerini konuşurken son dönemde Alman medyasındaki bu e, çok ciddi Erdoğan karşıtı söyleme de değinmek istiyorum. Yani bunun altında ne yatıyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik direkt hedef alınan bu söylem medyanın, Alman medyasının siz de ifade ettiğiniz e, ifade özgürlüğünün, işte insan haklarının savunulduğu, bunun e, en modernize edilmiş ekonomik özgürlüklerle desteklenmiş bir halde olduğu için beğenilen bir ülke olduğundan bahsettiniz ama bu denli medyanın böyle bir e, söylem içerisinde e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik e, karşıtlığı nasıl açıklanabilir? Bunun altında ne yatıyor? Alman medyası açısından bu ne ifade eder? Belki de ilk soru bu olmalı.
Tabii bunun yine gerçekten çok boyutlu bir mesele. Belki de en önemli mesele devletlerin buna itiraz etmemesi ve bunu bir şekilde bir nevi pasif bir biçimde desteklemelerinin en önemli sebeplerinden birisi Türkiye'nin artık edilgen bir ülke olmaktan etken bir ülke olması ve bunun da temel aktörünün Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmasının en temel faktördür.
Hı hı.
Bunu bir kere bir yere oturtmamız lazım.
Evet. Yani orada bir liderlik yarışı da var mı? Yani hani bu bizdeki seçimler döneminde, referandum döneminde e, oradaki Türklerle buluşmasına e, karşı çıkılması veya buluş evet, buluşulduğundaki o rahatsızlığı biz çok net buradan gözlemleyebiliyoruz çünkü.
E tabii çok rahatsızlar. E tabii ki. E, şimdi şunu düşünün, yani şimdi devamlı e, burada orada tek taraflı, e, son referandumda da bunu gördük. E, yani bunu da ifade etmek durumundayım.
Hı hı.
Hayır cephesine her türlü imkanı verir, verirken evet cephesine her türlü olanağı elinden alıp bu, buna rağmen Almanya'da birçok bölgede yüzde yetmişin üzerinde oy almış bir e, lider söz konusu burada. Dolayısıyla e, şimdi onlar da bakıyorlar, yani her gün kampanya yaptık. Bütün gazetelerde ücretsiz reklam bastırdık. Manşetten devamlı bir biçimde adeta her gün verdik. Bunu bunun parasını ödeyemezsiniz. Bunun sonucu itibariyle böyle e, artık e, yani propagandanın siyasi kampanyaya dönüşmüş bir şekli.
Hı hı.
Bir taraftan bu var. Diğer taraftan da özellikle orada P K K'nın kamuoyu üzerindeki çok ciddi etkisi var. Meşru görünen e, ayakları üzerinden kamuoyu üzerinde çok ciddi bir etkisi var. Çünkü Almanya'da basına e, sol fraksiyon daha güçlü bir biçimde etken. Diğer tarafta tabii ki e, FETÖ o, var. E, diğer tarafta Türkiye'nin kullandığı, yani kendisine yönelik, kendisinin iç güvenliğini tehdit eden eylemlere yönelik kullandığı bir retorik var.
Evet.
Bu retorik de tabii ki Alman, yani genelde orada kamuoyunu e, tetikliyor. Aynı zamanda yani şimdi Türkiye'nin kullandığı bu retoriği tek taraflı bir biçimde oraya takdim ederseniz, yani bunun bir reaksiyon olmadığını, daha çok sonuçta bir aksiyon olduğunu, dolayısıyla Türkiye'nin o ülkelere yönelik düşmanlığının tezahürü olduğunu ifade ederseniz, ki maalesef Avrupa kamuoyu bunu yapıyor. Yani olayların, bakın bugün mesela Alman kamuoyunda e, Almanya'nın Türkiye'nin iç işleyişine ne kadar nüfuz ettiği, müdahale ettiği ve Alman siyasetçilerin devamlı Türkiye'nin iç işleyişiyle ilgili demeç verdiğini okuyamazsınız.
Hı hı.
Bunlar çok haklıymış, çok doğruymuş gibi meseleyi ele alırlar. Diğer taraftan da Türkiye'nin insan hakları konusuyla ilgili, terörle mücadele konusuyla ilgili olayları da tek taraflı bir biçimde ele alırlar. Yani şöyle şu durumu göz ardı ederler. Her gün burada şehit haberlerinin olması, daha işte dün bir askerimiz şehit oldu. Her gün neredeyse biz şehit haberleri alıyoruz.
Evet.
Bu durum Avrupa ülkelerinin herhangi birisinde olmuş olsaydı o ülkelerin gösterecekleri tepkiler kesinlikle totaliter tepkiler olurdu. Bunu yaşam tecrübemizden, oradaki hukukçu olarak verdiğim on yıllarca mücadeleden de çok net bir biçimde ben görebiliyorum.
Evet.
Ama bunu kamuoyunda tamamen göz ardı ettirdiğiniz zaman tek taraflı böyle devletin de taşıdığı, tüm kamuoyunun taşıdığı ve eleştirilmesine de müsaade edilmeyen bir Türkiye politikası var. Şu anda bununla karşı karşıyayız. Bu da o ülkelerde söz konusu Türkiye olunca, söz konusu Müslümanlar olunca, söz konusu İslam olunca daha çok e, Almanya'nın jeostratejik emellerinin ön planda olduğu bir dil çizgi benimseniyor. Hı hı. Bu çizgide tüm kamuoyu tarafından sahiplenilip e, tek elden tek bir güç olarak e, uluslararası arenada da temsil ediliyor ve böylece çok güçlü bir algı oluşturuluyor.
Evet.
E, Türkiye'de kısıtlı imkanlarıyla, bunu da ifade etmek lazım, kısıtlı imkanlarıyla bununla da mücadele etmek zorunda kaldığı için güçlü bir retorikle kendisini ifade ediyor.
Evet.
Bu da gerginliği daha da fazla artırıyor.
O zaman dileğimiz tabii yirmi dört Eylül'de seçimlerde yeni dönemde Türkiye-Almanya ilişkilerinin istenilen boyuta bütün bu olumsuzlukların daha az konuşulduğu bir döneme girilmesi olsun diye, diyelim. Ee, böyle temenni edelim ve size çok teşekkür edelim. AK Parti İstanbul Milletvekili Mustafa Yeneroglu Sıcak Haber'e yayına katkılarınızdan ötürü sağ olunuz efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet sevgili seyirciler, bugün de e, Sıcak Haber'de bizim için ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftanın da sonuna geldik. Pazartesi günü on dörtte yeniden karşınızda olma dileğiyle iyi hafta sonları. Hoşçakalın.